Çocuklar merhaba. Bugün yine çok güzel bir oyun oynayacağız Kaan'la. Görsel algı ve dikkat geliştirme oyunu. Şimdi karton bardaklarımız var. Arkalarını boyadık. Böyle bir yönerge kartı oluşturduk. Bunlara göre bardaklarımızı toplayacağız. Hazır mıyız?
Evet.
Hadi başlayalım. Şimdi bardağı ilk toplayan kazanıyor. Çarpı gördüğün yerlerden bardakları alıyorsun. Kaan önce yaptı. Tebrik ediyorum. Şimdi ikinci kartımıza gelelim. 1, 2, 3. Başla. Bitirdin mi? Tebrik ederim. Gerçekten de benden daha hızlısın Kaan. Tekrar şimdi diğer kartımız. Bardakları yerleştirelim. Şimdi 3, 2, 1, başla. Neredeyse aynı anda bitirdik. <laughs> Tebrikler, yine çok iyiydin. Şimdi tekrar yerleştiriyoruz ve diğer kartımız. Çok zevkli, keyifli bir oyun değil mi Kaan?
Evet.
1, 2, 3, başla. Bitti mi? <laughs> Yok artık. 2 saniyede bitirdin. Tamam, tekrar.
Yine aynı ya.
Şimdi değiştireceğiz yine kartımızı. Hadi bakalım. 3, 2, 1, başla. Yine mi bitirdin? <laughs> Harikasın. Son bir kartımız kaldı. Yine bardakları dizelim. Siz de bu oyunu böyle evde kendiniz geliştirebilirsiniz. 3, 2, 1, başla. Bitti.
Aa!
<laughs> Yanlış aldım. Yanlış aldın zaten. Şu şeyi alacaksın, şu bardağı alacaksın. Harika. Tekrar oynayalım mı bu kartla?
Evet. Hayır.
Tamam. Bardaklarını düzgün diz. Zaten bardakların biraz yamulmuştu. Baştan başlayalım. Çok bütün çarpıların üzerinde olsun bardakların. 3, 2, 1, başla. Neredeyse yine aynı anda bitirdik. Tebrikler, çok güzel bir oyundu. Çocuklar, siz de evde bu oyunu oynayabilirsiniz. Daha fazla geliştirerek ve değiştirerek biz tekrar oynamaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.